Nimmt's auf? Sehen wir sie richtig?
Ha,
You ready?
Kuta kuta.
Ya manyaklara bakın ya.
Ne yapsın?
Hadi bak.
Geliyor.
<laughs> Boşluk bu kadar bizim gibi. Hadi sen çıkma.
Yo ne çıkmış bu manyak manyak konuşma.
He, sen çıkma. Onlar çıksın gitsin kurtulsun, ondan sonra biz bir çaresine bakarız.
He, oradasın.
Kaç tane araba gelip bunlar? Bak şimdi tır gidecek oraya.
Adam da, ya o tırınki güzeldi. Hiç yoluna çıkma. Yolundan gitti. Ha işte dava değil.
Çabuk çabuk ama sarıda sarı.
<laughs> Yolunda kanal var. Ne? Dikkat reko mergi tare mergi geldi mecbur boşluk yerde gitti. Karşıdaki. Bir daha böyle çekeceğim. Bak böyle çünkü tır koyu olmuş ya.
Böyle kalman lazım.
Hacı. Hacı girme hacı.
Görüyoruz herif, görüyoruz.
Hacı kartal kırmızı tır geliyor hacı. Buraya gir.
Yok konuşma herif. Tövbesi.
Sen buna uyuyorsun. <laughs>
Ne alakası var onun uyumakla?
Tamam araba kırmızı görünüyor çünkü yol veriyor.
Görüyorum ki ben de buraya kadar girdim.
Ama sen buraya girmeyecektin, sen gidecektin.
Sen manyaksın herhalde. Ben girecektim. Her kapı trek. Çok kötü. Ben doldurmadım.
Niye dolu da ondan?
Hı?
Niye doldurayım ki ne?
Yolda.
Zaten Speicher.
İyi.
Nein, nein, jetzt yapma.
Jetzt kann er machen.
Er kommt Kurve gleich, deswegen.
Aynen. Önü yok ha. Önü yüksektir, iki araba gittiğinde. Yani biraz gidiyorsun ama göremiyorsun karşıyı. Hadi gir.
Şey, baba, baba, baba.
Ne oldu kızım? Bir sürü yol var.
Ja, das war jetzt wirklich
Baba, baba.
Ne kadar pis yollar yok.
Eski sıra sende.
Geri geri git geri.
Ben bilmiyorum.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, arkayı aç. <laughs> Ha gayret, ha gayret. Ha gayret. Tamam. Bu kadarcık bir şeydiler hepsi.
Kapat kapat.
Hello. Wie geht's? Uncle. How are you?
How are you? How are you?
Fine, thanks. And you?
Anlamaz ki.
Küçücük arabanın içine 20 kişi girdik. Hadi kızlar, hadi kızlar. Hadi kızlar, eşyanızı çıkarın. Daltonlar da çabuk olun ekip. Hadi. Dankeschön. Bis später, Onkel.
Uyandım birden seninle, gece üçü bulmuş. Bir bulut durdu gözümde, hasret bize uymuş. Uyandım birden seninle, gece üçü bulmuş.
Bütün misafirlerimizi sesleniyoruz. Hadi bakalım. Bir taş attım pencereye, kız dedi, anası çıktı kızım evde yok dedi, vay vay. Anası çıktı kızım evde yok dedi, vay vay. İnanmazsan çık.